Çabuk çık dışarı, eve geliyorlar, çabuk.
Adnan Taş eve gitmiş. Galiba.
Öldürecek misin sen beni? Ödümü patlattın.
Ayaklarında evin toprak yolunun çamuru vardı.
Hayır, niye gitsin durup dururken?
Hiç de uzak bir ihtimal değil. Katya herkese söyleyeceğini söylemiştir. Peki Hilmi Önal Adnan'a niye söylemesin? Şimdi de Matmazel'in senin gırtlağına yapıştığını duydu. Onunla konuşmayacak mı sanıyorsun? Tabii ki konuşacak. Tam zamanı Behlül. Bu gece gidelim.
Saçmalama, çık şuradan, çık.
Her fırsatta bu evlilikten kaçmak istiyorsun, itiraf et. İşte sana fırsat. Zaten sen de istemiyorsun Nihal'le evlenmeyi. Bana inat yapmayı bırak. Eğer beni zor durumda bırakacağını düşünüyorsan düşünme. Bana bir şey olmaz.
Bihter, yalvarırım çık şu odadan, yalvarırım sana.
Birbirimizden başka kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Birkaç gün sonra Nihal'le evli olarak buradan uzaklaşacağız.
Tam on gün var.
Çok az kaldı işte.
On günde neler olur neler. Ben her şeyi halledeceğim.
Her yeni güne Behlül'ü göreceğim diye başlıyorum baba. Uyanınca birazdan ona dokunacağım. Günaydın diyeceğim. Bu hep böyleydi zaten. Bunca sene nasıl katlanarak büyüdüyse evlendikten sonra daha çok büyüyecek. Eğer bu yüzünün sebebi bensem inan bana çok mutluyum. Biz çok mutluyuz. Hep öyle devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.